14.10.2023 günü Manyas Dura Mahallesi'nde meydana gelen dolandırıcılık olayında şüphelilerin tarafımıza teslim ettiği çantadan çıkan malzemeler. Oğlum iyice çık şu kameranın önünden.
Hayırlı günler teyzeciğim.
Sağ ol. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Geçmiş olsun öncelikle.
Sağ ol, sağ ol.
Kaybolan altınlarınızı vukuatsız, eksiksiz getirdik. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Allah jandarmamızdan, JASAT'tan, polis ekiplerimizden razı olsun. Bize çok iyi davrandılar.
Sağ olun, siz sağ olun, siz sağ olun.
Hep çok güzel davrandılar. Çok iyi çalıştılar.
Teşekkür ederiz.
12 saat içinde de altınları gittiler bize. Bak teslim ettiler.
Evet, Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Hepinizden yavrum, hepinizden. Sizin yüzünüz suyu hürmetine yaşıyoruz işte buralarda. Bak yalnız yaşıyoruz. Öyle.
Evet, evet, evet. Çok sağ olun. Bizim başımıza kötü bir olay geldi. Ben evde yokken hanımı işte gelmişler.
Yalnız yakalayınca dolandırmaya kalkmışlar ve dolandırmışlar yani. De bundan sonra ben gelene kadar, buradan gittikten sonra ben gelene kadar hanımı telefonda yakalamışlar yani. Telefondan meşgul etmişler. Ben gelince hemen jandarmayı aradım. Jandarma, JASAT, polis hepsi bir olup 12 saat içinde altınlarımızı geri getirdi. Jandarmamızdan, polis ekiplerinden, CESAT'tan hepsi bir olup 12 saat içinde altınları geri getirdi. Hepsine çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Olay gibi.